Arkadaşlar direkt konuya gireceğim.
Sonra adamları
Çünkü bu videoyu daha sonra yükleyebilirim. Çünkü arkadaşlar şu an şeydeyim.
Bundan
Tabletimin şarjı 5.
kaçalım.
Her an bitebilir. Şimdi neyse şu konuya gelelim. Şimdi dünyanın en büyük güncellemesi 1.17 olacak. Neyse 1.17 yerimize geldim yani. Ama şu 2.0 survival bıraktık desem.
Efsane pancik et.
Mantıklı olmaz. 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 Mantıklı olmaz. Hayır yok olur. Şunu yapalım. Burada bu arkadaşlar. Şurada neyse. Şimdi 1.17 yerimiz evet her zaman. Keçilerimiz.
Bir nerede
Keçilere bak, keçilere, keçilere bak. Lan lan keçiler. Arkadaşlar 3 tane artık yani biliyorsunuz ki. Bu arada bugün yani bu 1.17.11 serimize devam edeceğiz. Şimdi devam edeceğiz. Bu arada bunları çiftleştirebiliyorsunuz.
Gel ben sana televizyonda açayım. Yemek yiyelim.
Bugün Baby Explode yapacağız. Baby, bezini baby.
Şuraya otur.
Şarjım da 4. Arkadaşlar tabletimin şarjı 4 şu an. Her an bitebilir. Ben bu videoyu çektikten sonra bildiniz.
Çık yukarıya.
Çektikten sonra bitebilir. Her an bakın, her an diyorum. Şimdi biz bir en dibe gezin.
Ay Allah.
Allah senin belanı vermesin. Allah senin
Üstüne bastın ayağını.
belanı.
Az daha vurma onu.
Allah senin belanı.
Ya acısı.
Şöyle düşürdüm böyle.
Vay maşallah.
Elimize gidelim şimdi. Şu endişe oldu. Hop.
Vay vay vay.
Neyse şunu kıralım da öyle çıkalım. Genelde bu hep şey yapıyor ama.
Şimdi TRT çocuk mu? Baby TV mi? Hangisini? TRT çocuk mu istiyorsun? Max ve Max varmış değil mi?
Yoksa
Bu güzel değil.
olmadı mı yoksa?
Dur başkasını bulalım. Hey,
Yoksa
şu güzel.
neyse arkadaşlar şuradan şöyle gidelim.
Ne? Ebe?
Eşyalarımızı alalım.
Ebe genç mi? Bir şey. Bu bitti. Başka bir şey başlayacak. Çek onu ağzından. Çek. Başka bir şey başlayacak. Isır. Geri kaldı şeyi. Çekmedi. Aa, az sonra bunu.
Bunlar. Şey var roketimiz yani.
Aa, çok ilginç.
Fişek roketimiz var. 4 zaten.
Aa,
Şimdi
aa çok güzelmiş Ali Eren bu. Bakayım TRT.
Ben yok.
B, B, B de. Aha. Değişik bir şeymiş anne. Yuttun mu?
Uç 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 uç.
Yut bunu, yut. Yut deme yut.
Uç uç. Özgürlüğe uç.
Heh, yuttuysan aç. Ama daha ağzında var mı? Bitti mi? Ha, ah bitmiş.
Uç.
Tut. O zaman yutuver onu.
Ve uç.
Ha, tamam yutuversin.
Şimdi evimize girelim. 3 dakikada kayıttayız ama neyse.
Kapıyı açın çocuklar.
Kanka bir aç.
Sen aç.
Kapıyı açın.
Allah Allah, hep ben açıyorum. Şurada bir işim var, sen aç bir de be.
Hadi bir kapıyı açın. Koş koş koş.
Bak. Şuradan şuradan.
Kapıya koş.
Sen aç. Sana hep de ben açıyorum zaten.
Arkadaşlar bir Kaan'la kavga ettik.
Annen kızar. Açın. Aa.
Kim Kaan?
Nasıl açıyorum ben bilmiyorum ki.
Maşallah bassana kapıya oğlum.
Neye basayım?
Aşağıya doğru bas, baban gelmiş. Hı, tamam bakalım hele. Bartu git şu kapıyı aç lan, kapıyı bile açmayı beceremiyor bu.
Neyse arkadaşlar.
Allah Allah, aç oğlum Bartu.